Kanalıma hoş geldiniz. Sevgili boğa burçları, ekranlarımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle gökyüzünde önemli bir dönüm noktası olan yirmi bir Eylül iki bin yirmi beş güneş tutulmasının hayatınıza yansımalarını detaylıca konuşacağız. Bu tutulma, yalnızca birkaç dakikalık bir astronomik olay değil. Önümüzdeki altı ay hatta bir yıl boyunca hayatınızda etkili olacak güçlü enerjilerin başlangıcıdır. Bilimsel verilere göre bu tutulma Başak Burcu'nun yirmi dokuzuncu derecesinde gerçekleşiyor. Bu, kritik derecelerden biri olduğu için etkisi daha güçlü ve kalıcıdır. Gökyüzünde güneş ve ay birleşecek. Bu esnada dünyadan bakıldığında ayın gölgesi güneşin üzerine düşecek. Astronomi bize bunun parçalı bir tutulma olduğunu söylüyor. Tutulma özellikle Güney Pasifik, Avustralya'nın doğu kıyıları, Yeni Zelanda ve Antarktika bölgelerinden gözlemlenebilecek. Türkiye'den görülmeyecek olsa da enerjisi hepimizi etkileyecek. Tutulmanın zirve anı yirmi bir Eylül iki bin yirmi beş, on dokuz kırk bir U T C, yani Türkiye saatiyle yaklaşık yirmi iki kırk bir. İşte bu dakikadan itibaren gökyüzü sizin için yeni bir sayfa açıyor sevgili boğalar. Bugün burada hem astronomik bilgileri hem de tutulmanın boğa burçlarına özel iş, kariyer, sağlık, aşk ve ruhsal gelişim üzerindeki etkilerini derinlemesine aktaracağız. Ve elbette size şifalandırıcı ritüeller, meditasyonlar ve motivasyon dolu öneriler sunacağım. Unutmayın, yıldızlar sadece yön gösterir, yolu yürüyen sizsiniz. Yeni bir günde, yeni umutlarla buluşmak dileğiyle. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Boğa burcu için etkileri. Sevgili boğalar, bu tutulma Başak Burcu'nda, yani sizin astrolojik haritanızda beşinci ev alanında gerçekleşiyor. beşinci ev, astrolojide kalpten gelen yaratıcılığın, aşkın, çocukların, hobilerin ve sahneye çıkmanın evidir. Yani bu tutulma, sizin için hayatın tadını çıkarma konusuna vurgu yapıyor. Boğa burcu olarak sizler, genelde güven, istikrar, sağlamlık ve konfor alanına önem verirsiniz. Ancak bu tutulma size diyor ki, şimdi sadece güvenli olanı değil, sizi gerçekten mutlu eden şeyleri seçin. Artık içinizdeki çocuğu uyandırma zamanı geldi. Sahneye çıkmaktan, görünür olmaktan korkmayın. Başak enerjisi detaycı, disiplinli, çalışkan bir burçtur. Tutulmanın burada gerçekleşmesi, yaratıcılığınızı yalnızca hayal gücünde bırakmamanız gerektiğini, onu planlı ve düzenli adımlarla hayata geçirmeniz gerektiğini söylüyor. İş ve kariyer. Sevgili boğalar, iş hayatınızda tutulma enerjisi size çok önemli bir mesaj getiriyor. Yaratıcılığını işine kat.
Eğer sanatsal, tasarıma dayalı, iletişim veya eğlence sektörlerinde çalışıyorsanız, tutulma, bir projeyle öne çıkma şansı sunabilir. Uzun zamandır üzerinde çalıştığınız ama ertelediğiniz bir fikir, artık sahneye çıkmak için doğru zamanı bulabilir. Daha kurumsal alanlarda çalışan boğalar içinse durum şöyle. Belki yıllardır aynı düzen içinde çalışıyorsunuz ama işinizin artık size keyif vermediğini hissediyorsunuz. Tutulma size bu soruyu soracak. Yaptığın iş sana gerçekten zevk veriyor mu? Eğer cevap hayır ise değişim zamanı geldi. Çalışma arkadaşlarınızla ilişkilerde de yenilik enerjisi var. Birlikte daha yaratıcı projeler yapmak, iş yerinde farklı bakış açıları geliştirmek mümkün olacak. Astrolojik olarak beşinci ev, risk alma ile de ilgilidir. Boğa burcu doğası gereği temkinlidir. Ancak tutulma, size kontrollü riskler almayı öneriyor. Küçük adımlarla yeni şeyler denemek, uzun vadede kariyerinizin yönünü değiştirebilir. Işıldayan kalp, aşk ve ilişkiler. Tutulma, aşk hayatınızda da yeni bir sayfa açıyor. Beşinci evdeki bir tutulma, romantizmi ve kalpten gelen bağları güçlendirir. İlişkisi olan boğalar, partnerinizle daha fazla keyif, eğlence, spontane anlar yaşamak isteyeceksiniz. Uzun zamandır gündelik sorumluluklardan dolayı romantizmin geri planda kaldığını hissediyorsanız, bu tutulma size ilişkide tazelenme fırsatı sunacak. Belki birlikte yeni bir hobiye başlayabilir, seyahate çıkabilir veya sadece daha fazla kahkaha paylaşabilirsiniz. Bekar boğalar, bu tutulma size kalbinizi hızla çarptıracak yeni tanışmalar getirebilir. Ancak bu süreçte dikkat etmeniz gereken şey, sadece güvenlik ve alışkanlık peşinde koşmamak. Bu kişi bana heyecan katıyor mu, beni büyütüyor mu sorusunu sorun. Gölge yan, tutulma, ilişkilerde kıskançlık ve sahiplenme duygularını da tetikleyebilir. Boğa burcu doğası gereği sahiplenicidir. Fakat unutmayın, gerçek sevgi, özgürlükle birlikte var olur. Sağlık ve günlük yaşam. Tutulmanın sizin beşinci evinizde olması, kalp sağlığı, dolaşım, yaratıcılığın bedene yansıması ve stres yönetimi gibi konulara vurgu yapıyor. Özellikle kalp-damar sisteminize dikkat edin. Düzenli egzersiz, sağlıklı beslenme ve uyku düzeni bu dönemde çok önemlidir. Boğa burçları genellikle yemek içme keyfine düşkündür. Tutulma, bedenini hafiflet, daha enerjik yaşa mesajını veriyor. Abur cuburu azaltmak, taze sebze meyveye yönelmek, bedeninizi daha güçlü hissettirir. Spor konusunda ağır tempolu değil, keyifli ve ritmik aktiviteler size iyi gelecek. Dans, yoga, yüzme, doğa yürüyüşleri.
Ruhsal gelişim. Sevgili boğalar, tutulmanın ruhsal mesajı çok net. Parlamaktan korkma. Çoğu boğa burcu, başkalarının onayını beklemeden harekete geçmekte zorlanabilir. Tutulma size şunu söylüyor. Hayat sahnesinde görünür ol. Sesini, yeteneğini, kalbini göster. Artık fazla mütevazılığın ardına saklanma. Dünyanın senin katkına ihtiyacı var. Ruhsal olarak bu dönem, içinizdeki çocuğu onurlandırmak için çok önemli. Belki çocukken çok sevdiğiniz ama sonradan bıraktığınız bir hobiyi yeniden canlandırabilirsiniz. Resim, müzik, şiir, dans, el işi. Kalbinizin ne coşturuyorsa ona yönelin. Ritüeller on pratik öneriler. Yaratıcılık defteri ritüeli. Tutulma günü bir defter alın. Sayfanın en üstüne kalbimden doğan hayaller yazın. Sonra on dakika boyunca içinizden geçenleri, yapmak istediklerinizi yazın. Hiç düşünmeden, sadece kalbinizden aktığında gerçek niyetler ortaya çıkacak. Kalp meditasyonu. Sessiz bir yerde oturun, elinizi kalbinize koyun. Derin nefes alın ve içinizden şu cümleyi tekrar edin. Ben sevgiyim. Ben yaratıcılığımı özgürce ifade ediyorum. Bu meditasyonu birkaç gün tekrar edin. Kalp çakranız dengelenecektir. Aşk ritüeli. Eğer ilişkiniz varsa, partnerinizle birlikte tutulma sonrasında ortak bir gelecek dilek listesi yapın. Eğer bekarsanız, kalbim sevgiye açık niyetini bir kağıda yazıp saklayın. Boğa burcu toprak elementiyle bağlantılıdır. Tutulma günü çıplak ayakla toprağa basın. beş dakika boyunca nefes alıp verin. Bu, hem enerjinizi dengeler hem de niyetlerinizin köklenmesini sağlar. Şimdi gözlerinizi kapatın. Burnunuzdan derin bir nefes alın. dörte kadar sayın. iki saniye tutun. Sonra altı saniyede yavaşça bırakın. Bunu üç kez tekrarlayın. Şimdi kalbinizin ortasında altın sarısı bir ışık hayal edin. Bu ışık her nefeste büyüyor. Tüm bedeninizi sarıyor. Kendinize şu cümleyi fısıldayın. Ben sevgiyi seçiyorum. Ben ışığımı dünyayla paylaşıyorum. Hazır olduğunuzda gözlerinizi açın. Artık tutulmanın enerjisini içinizde taşıyorsunuz. Sevgili boğalar, yirmi bir Eylül iki bin yirmi beş güneş tutulması size diyor ki, kalbini aç, sahneye çık, yaratıcılığını dünyaya göster. Hayatın sadece güvenli, alışıldık alanlardan ibaret olmadığını, Gerçek mutluluğun bazen risk almaktan, içinizdeki tutkuyu yaşamaktan geçtiğini hatırlatıyor. Bu tutulma sizin için yeni bir doğum kapısı. Yaratıcı projeler, aşk hayatınızda yeni bir dönem, bedeninizi daha sağlıklı hale getirecek alışkanlıklar ve ruhsal olarak ışığınızı çoğaltacak fırsatlar sizi bekliyor. Unutmayın sevgili boğalar, siz toprak gibi sabit, güçlü ve bereketlisiniz. Ve şimdi bu bereketi sadece başkalarıyla değil, önce kendinizle paylaşma zamanı. Parlamaktan, kendinizi göstermekten korkmayın. Çünkü evren, sizin ışığınıza ihtiyacı olduğunu söylüyor. Gökyüzünün bu güçlü mesajıyla sizlere sevgi, şifa ve cesaret diliyorum.